Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu cereyanla çekiyor, ben elimle çekeceğim.
Çötelli'ye oluk takmaya geldik, Çötelli köyüne. Arkadaşlar kiremitler arasında yılan görmüş, onu çıkarıp alacak.
Olukçu Müslüm, inşaatçı Bekir.
Yalnız korku yok bir yandan da.
Satılmış Akbur.
Yılan aha şuraya kıvrılmış. Bakalım çıkarabilecek mi?
Kiremitleri bir alın Akbur.
Dur abi dur, geçelim.
Gel lan. Gel yılan gel.
Üstüne atlar bak.
Abo.
Atlamaz yani.
Yok hayır bak. Dürteyim de gitsin.
Defik de vuruyormuş lan.
Dur şu kiremitleri bir alayım Talha.
Bu yana ver kiremitleri kardeşim.
Heh.
Kardeşim diyeceksin.
Bu yandakini al Müslüm, bu yandakini al.
Kanka. Şu üsttekiler devrilecek. Onları bir alayım da.
Vay yedik. Bu yana.
Cerrah niye alıyor?
Aha gidiyor, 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 gidiyor.
Yok yok, geçmiyor.
doğru
Aa, duruyor orada, duruyor.
Bak, kayıp gidiyor o yana doğru.
Abo kafaya bak. Yukarı doğru geliyor vallahi.
Şöyle tutarsan Müslüm vurur bak şöyle.
Getir hele. Nasıl?
Şu şekilde vurursa vurur bak. Ona dikkat et.
Şu yandan gel, şu yandan.
Bir tane kiremidi şöyle tut çapağını.
Önü... Gel gel korkma gel.
Kalkan yapacak.
Dur bak. Dur dur dur. Hayvan ürkütme de çekeyim dur lan.
Nerede lan?
Daha kiremidin arasına girdi. Dur dur. Şu arada. Aa bağa doğru geliyor.
Ha, yine neye çıkarıyor bak.
Korkuyor.
Uçacak uçacak öyle diyor.
Öldürme de ben çekeyim onu. Yazık öldürme ya.
Oraya yık, saman oraya yık.
Gel Muhammed sen şunu tut da ben alayım gel. Sen şeyi ver ben alırım ya.
Ara.
Cerrah ver de ben alayım. O yandan alırım ben onu yazık.
Daha yukarı doğru çıkıyor götüren lan. Arka.
Şunu açayım ya. Bir tane düşüyor.
Dur dur geliyor. Şey, bak kiremitlerin tam arasına gidiyor. Anam nasıl sığıyor la oraya şöylece.
Girdi mi?
Dur abi.
Giriyor onunla çek.
Valla Akbur şu üstteki kiremitleri al lan.
Nereye gidiyor ya lan buraya?
Bak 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 bak.
Gel lan.
Helal olsun lan.
Sahi mi lan?
Abi.
Gel.
Var ol.
Amına koyayım.
Çek bırak, çek bırak, çek bırak. Çek bırak.
Gelmiyor lan.
Çek bırak, çek bırak.
Vallahi asılıyor yok.
Gel lan çekiyor mu yılanı? Görüyor
Aha yılan şurada. Kafayı tıkmış şurada duruyor. Kiremidin araya sıkışmış. Aha şurada.
Kafayı kurtarayım.
Kendine çarptırma yeter.
Aha satılmış abi tut. Aha şu kiremitleri al.
Dur abi.
Hangi başka baca yok?
Aha şurada aha bak aha aha. Şurada bak.
Keseyim mi ortadan?
Yok lan yazık.
Ha geldi. Geldi.
Çarptırma kendini. Düştü bile at. Bu yana çek de bu yana getirme.
Bu bağmış la. Ha la ha.
Geçsin şu yanı ya.
Geç şu yana doğru yürü.
Gördün mü? Ha, gidiyor bak. Bak daha o yana gidiyor.
La daha halen bu yana geliyor ya.
Çekil la.
Ulan o geberdin, her kiremitin arasına girer bu bıçağı.
Şey. Öldürme öldürme la, çek.
Öldürme amına koyayım.
Şunu da götür la, bir poşet getir la.
La götür şuraya at gel la.
He, abi durmaz gerekler, durmaz, düşer. Bir poşet getir la sen ya.
Koparak önünde poşet var lan bak.
Ya şuradan bir poşet getir la.
Yürü la yürü.
Ver abi daha daha daha.
La getir de dur koyak poşete ya.
Kıvrıldı.
Koyabileceğim mi lan poşeti?
Koy içine şunu.
Ben.
Koy içine bunu. Koy de koy içine bunu.
Vallahi
Ben düştüm. Geç de ben tutayım içine kalkayım.
Ne cesaretli satılmış abi çıktı amına. Şöyle koyayım mı önüne?
Önüne koy şöyle.
Şöyle girer herhalde.
La korkma la, gel la.
Ben tutuyorum ama hadi.
Şu çök şöyle.
Yani satılmış bak görüyor musun?
Bak bu
Yok la, kafasını bırakma la.
Çöküyorum lan. Adama iddiaya girse kaybediyorduk, görüyor musun? İddiaya girmedik iyi ki. Gel gel.
Kafayı bırakma.
Öyle girmez ki amanım, öyle nasıl duracak?
Abi şurayı da şeyle kalkacaksın işte. Dur bırakma.
Tamam giriyor, çek.
Bırakma.
Çek çek. Geçti geçti içine ha.
Gitti mi?
Ağzını kapat.
İçine bir taş koy.
Ha.
Satılmış.
La atma, götürüyor da koyun şu anda.
Lan satılmış. Onu taş koy.
Orası sen şu yana götür ha.
Taş koy yani giriyor bak.
Vay. Evet arkadaşlar, kendi ufak ya. Yüzü soğuk, insan istediği öldürdük, yazık dedik. Buradan oraya geçmez herhalde.
Başlayayım mı?
Yola öldürme dur. Hayvanı zarar verme.
Yatıyor içinde.
Bak, bizden korkuyor vallahi. Yakınlaştır bak.
Yılan tam gözüküyor böyle bak. Yakınlaştırdım.
Öldü, şey yapma, zarar verme.
Niye gitmiyor? Ha, tamam. Ne neydi?
Daha çimento kağıdın içine gidiyor. Bayağı da varmış da, dur la bir.
Anam geliyor lan.
Kafayı bu yan dikti vallahi.
Nereye geliyor lan? Kiremitlerde bir şey var.
Yok yok. Şunların dibine gidiyor. Saklanacak oraya. Tamam, bu yılan macerası bitti burada.
Değil mi?
Girdi. Evet arkadaşlar. Yılanı yakaladık, koyduk kenara. Burası Yozgat'ın Gülşehir Belediyesi. Eski ismi Çötelli Köyü. Buraya oluk takmaya gelmiştik. İnşaatçı arkadaşların kiremitlerin arasına girmiş yılanlar. Biraz gerçi onlar da çekindi de biz de çekindik. Aldık yılanı, tenhaya götürdük. Allah'a şükür kimseye zarar vermeden olay bitti. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.